Merhaba, bu videoda Meteoroloji Genel Müdürlüğü üzerinden hava durumu bilgilerini almaya çalışacağız. Evet. Buradaki linkte çeşitli e, şehirlerin hava durumlarıyla ilgili genel olarak bilgi yer almakta. Buradaki adresi alıyoruz. Bunu programımızda kullanacağız. F yedi ile kod ekranına geçelim. Adresimizi şurada string hava durumu link şeklinde bir e, değişken içerisinde depolayalım. Şimdi hava durumunu alabilmek için bir tane tetikleyici butona ihtiyacımız var. Kodu yazabileceğimiz altına B T N hava durumu bilgi al diyelim. Almış olduğumuz bilgileri yazdıracağımız bir tane data grid view oluşturalım. Evet. Buradan çift tıklayarak kodumuzu yazabiliriz. Bir X M L doküman oluşturmamız gerekiyor. Fakat X M L dokümanına ait kütüphaneyi tanımadığı için onu eklememiz gerekiyor. Ekledikten sonra document bir isimli yeni bir nesne oluşturabiliriz. Daha sonrasında document bir nokta load olayı ile, e, yukarıdaki hava durumu link adresinden verilerin alınmasını sağlıyoruz. Daha sonra X M L document'e ana gövdesindeki root elemanını tanımlıyoruz. Pardon, şurası da element olacaktı. Sonra bunun içerisindeki node'ları, yani düğümleri tanımlayan nodes nesnesi oluşturuyoruz. Buradaki X M L dokümanımızda göreceğiniz üzere şehirlerle ilgili bir bilgiler var. Burada çeşitli düğümler var. Bunların her birisinde bilgiler yer almakta. Bize şehirlerle ilgili düğümler lazım. Çünkü oradaki bilgileri almak istiyoruz. Buradaki kemanın içerisindeki bilgilere ihtiyacımız yok.
Bilgileri aldıktan sonra for each e, döngüsüyle buradaki her bir düğümdeki bilgileri almak için bir döngü kuruyoruz. Burada düğüm içerisinde birkaç tane bilgi var. Bizim almak istediğimiz bir tanesi il, diğer biri durum, diğer biri maksimum sıcaklık. İl, durum ve maksimum sıcaklığı alacak şekilde kodumuzu yazıyoruz. String değişken olarak il değişkenini açıyoruz ve node, yani şuradaki değişkenimizin şuradaki değişkenimizin sahip olduğu ili değerini almasını sağlıyoruz. Ve bunun içindeki inner text özelliğinden veri alıyoruz. Başka bir değişken durum, herhalde büyük harfleydi. İli küçük, durum büyük, doğru. Son değişkenimiz maksimum sıcaklık. Evet. Verileri aldıktan sonra biz bunları Data Grid View'e aktarmak istiyoruz. Bu amaçla Data Grid View içerisinde yeni bir satır oluşturmak için bir satır değişkeni oluşturuyoruz. Değişken Data Grid View e, ve yeni bir isim vermedik. Verebilirdik de. Var olan satırını kopyalamasını istiyoruz. Kopyaladıktan sonra hücrelerinin değerlerini veriyoruz. Şurası yanlış oldu. Şurası row olacak.
Sıfırıncı satırın değerini, sıfırıncı hücrenin değerini ili olarak. Burada da sanki bir hata var. Data grid view row rows column. Şurada eşittir'i unuttuk. Onu koyalım. Evet. Bir ve ikinci sütun. Buraya durum. Buraya da maksimum hava sıcaklığını alacağız. Daha sonrasında oluşturmuş olduğumuz satır bilgilerine göre artık Data Grid View bire yeni satırımızı rows add metoduyla ekleyeceğiz. Deneyelim. Çalıştırdık. Buradaki linkten verilerimizi alması ve Data Grid View'imize getirmesi gerekiyor. Herhangi bir satır olmadığı için bunu yapmış olabilir. üç tane sütun ekleyelim. Bakıyoruz, burada verileri aldığını görüyoruz. Verileri almasına rağmen olmamasının nedeni sanırım sütunların olmaması. Bu amaçla durdurup programımızı stop debugging diyerek data grid'imize üç tane sütun ekliyoruz. Şunları tekrar ben remove edeyim. Buradan ekleyelim. Şimdi bir daha deneyelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi veriler geldi. Ee, sütun isimlerini isterseniz düzenleyelim. Sütunlar olmadığı için onlara ekleme yapamamış. Column bir name'ini isterseniz buradan değiştirebilirsiniz. Mesela C L ile şeklinde. Şurada da caption özelliğini bulalım. Header text. Burada ise durum. <clears throat> Burada da maksimum sıcaklık. Pardon, bunu alalım. C L max.
Tekrar çalıştıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi verilerimizin geldiğini görüyoruz. Ayrıca şöyle bir özellik daha eklemek istiyoruz. Burada sıcaklık derecesi on altı ve üstünde olan satırları kırmızı yapmak istiyoruz. Bu amaçla Data Grid View'in Cell Formatting özelliğine bir kod yazmamız gerekiyor. Data Grid View'i seçiyoruz. Cell Formatting olayına, yani hücre biçimlendirme olayına yine for each üzerinden bir döngü yazıyoruz. For each üzerinden yazmamızın nedeni her satırı için çalışması e, gerektiği için. Yine Data Grid View Row, yani satır üzerinden çalışıyoruz. E, seçili satır diyelim. Data Grid View'deki tüm row'lar üzerinde çalışacak. Şayet diyoruz, if ile bir e, koşul veriyoruz. Convert to int otuz iki. Buradaki sıcaklık değerini alacağız. Seçili satırdaki hücrelerden ikinci sütun sıfır, bir, iki şeklinde ikinci sütunun değeri şayet büyüktür on altı ise bu durumda oradaki satırın, seçili satırın rengini default cell style özelliği üzerinden back color eşittir color nokta red mesela şeklinde renklendirebiliriz. Çalıştıralım. Bastığımız zaman bakın verilerin geldiğini ve geldikten sonra da on altı derece üzerindeki değerlerin kırmızı olduğunu görebiliyoruz. yirmi yapıp tekrar deneyelim. yirmi, yirmi derece ve üzerine renklendirecek mi? Görmüş olduğunuz gibi yirmi derece ve üzerine renklendirdi.